Evveli gün kaybolmuş.
Evveli gün kaybolmuş bu.
Saat iki, iki buçuk gibi falan.
Dursunbey Karakaya mahallesindeki evinden salı sabahı mantar toplamak için çıkan Elif Karaefe, çarşamba günü de evine dönmeyince doksan yaşındaki eşi Ali Karaefe durumu komşularına anlattı. Önceki akşam köylüler, jandarma ve AFAD ekipleri yaşlı kadını bulmak için seferber oldu.
Akli dengesi yerinde miydi?
Yerinde bütün odun odun getirmiş arkasına ya soruyor odun getiriyor. Ben getiremeyince çuvalına o getirirdi.
Gece geç saatlere kadar aranan kadın bulunamayınca arama çalışmalarına ara verildi. Dün sabah saatlerinde yeniden başlayan arama çalışmalarında yaşlı kadının mantar topladığı kova bulundu.
Şöyle iki şu sırt hattını baz alıp sağa solu yapabiliriz.
Jandarma hemen yaşlı kadının evine giderek Ali Karaefe'ye kovanın kendilerine ait olup olmadığını sordu.
Sen bir bakracını biliyor musun teyzemin?
Bakır bakır.
Bu muydu götürdü yanında?
Bu bakır.
Bu mu?
Benim bu.
Bu senin değil mi?
Böyle bizim sever olacak.
Şu an yok ama burada.
Buraya ufak.
Yaşlı adam kovanın kendilerine ait olduğunu belirtince arama çalışmaları köye iki kilometre uzaklıkta olan Sarıtaş mevkiinde yoğunlaştırıldı. Kovayı bulan komşu mahallenin kadınları yaşlı kadının cansız bedenini de ormanlık alanda bulunca çığlık atmaya başladı. Çığlık seslerini duyan arama ekipleri hemen bölgeye hareket etti.
Hayır, onu bulduk.
Elif Karaefe'nin soğuktan donduğu görüldü.
Açalım. Çekilelim. Telefon kimde vardı? Çeken telefon.
Kovasını da ben buldum, kendini de ben.
Ya durun ya.
Kovası nerede teyze?
Yukarıda yukarıda, şurada deredeydi. Orada kovandan ayrılmış. Ayakkabısı orada.
Tuncay bıraktı onu.
Bıçağı bak orada diye ha.
Ceset belediyeye ait cenaze nakil aracıyla Dursunbey Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Yapılan incelemenin ardından cenaze defnedilmek üzere köye gönderildi. Yaşlı adamsa Dursunbey Belediyesi tarafından sevgi evine yerleştirilecek.
Dayı, dayı. Seni şimdi bunlar götürecekler. Tamam mı? Seni bunlar götürecekler. Şimdi yetkili, yetkililer belediyeden gelmişler. Tamam mı? Sen tekrar buraya getirecekler. Cenazeyi gömdükten sonra ebediye götürecekler seni. Bakmak için. Tamam.